Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hayat bilgisi dersimizi sizlerle birlikte e, yapacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Büyüdüğümde tanınmış bir şair olmak istiyorum. Pelin'in konuşmasında aşağıdakilerden hangisinden bahsetmiştir? Fiziksel özelliklerinden, yapmak istediklerinden, hoşlandıklarından. Yapmak istediklerinden. Arkadaşlar e, yapmak istediği şair olmakmış. Şair e, şair yapmak istemiş ve arkadaşlar e, yapmak istediklerindenmiş arkadaşlar. Evet, B yapmak istediklerinden. Çünkü bu ne yapmak, şair olmak, şair e, böyle roman falan yazmak istiyormuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki ifadelerden e, hangisi yanlıştır? Her bireyin kendi öz ilgili ve yetenekleri vardır. Arkadaşlarımızla aramızda farklılıklar olmamalıdır. İnsanlar birbirlerinin farklı farklılıklarına saygı duymalıdır. Her bireyin kendi özgü ilgi ve yetenekleri vardır. Evet arkadaşlar, B yanlış. Arkadaşlarımızla aramızda farklılıklar olmamalıdır. Olabilir arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız engelli falan olabilir arkadaşlar. Olabilir. Farklılıklar olabilir arkadaşlar. B şıkkı yanlıştır. Evet arkadaşlar. Üçüncü sorumuz, e, sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki giysilerden hangisi kış mevsiminde giyilir? Mont, sonra e, kısa kollu elbise, sonra arkadaşlar terlik. Dur, hangisi? Ne diyor? Kış diyor arkadaşlar. O zaman tabii ki de bunun adı gocuk muydu? Biz buna gocuk diyoruz arkadaşlar. Gocuk. Evet arkadaşlar, e, dördüncü sorumuza geçiyoruz. Ulaşım araçları ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Uçak ve helikopter hava yolu taşıtıdır. Gemi ve şilep deniz yolu taşıtıdır. Kamyon ve otobüs demir yolu taşıtıdır. Uçak ve helikopter hava yolu taşıtıdır, doğru. Gemi ve şilep deniz yolu taşıtıdır. Kamyon ve otobüs demir yolu taşıtır. Karayoludur arkadaşlar. Demir yolu e, metro demir yolu olur arkadaşlar. Ama bunlar değil. Bunlar yanlış. Yanlış. Doğru. Doğru arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi ulaşım aracı araçları ile yolculuk yaparken uyulması gereken kurallardandır? Taşıtın e, penceresinden elimizi, kolumuzu ve başımızı çıkarmamak. Taşıt içinde sürücüyle konuşmak. Üzerine açık taşıtlarda ayakta yolculuk yapmak. Gereken kurallara uyulması gereken. Taşıtın penceresi elimizi, kolumuzu ve e, başımızı çıkarmamak. Bunlar uyulması gereken kurallar. Taşıt içinde sürücüyle konuşmak. Üzeri açık taş, e, taşıtlarda ayakta yolculuk yapmak arkadaşlar. E, biraz düşünelim. Aşağıdakilerden yol, hangisi ulaşım araçlarıyla yolculuk yaparken uyulması gereken, he, yaparken diyor. Yolculuk yapmak. Taşıt içinde sürücüyle konuşmak.
Arkadaşlar e, buna uyulmalıdır. E, şudur arkadaşlar. Taşıt pencere elimizi, kolumuzu ve e, başımızı çıkarmamaktır. Evet arkadaşlar. E, bir dakika arkadaşlar. E, evet arkadaşlar. E, beşinci soruya kadar sizlerle yaptık arkadaşlar. E, bu böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like, e, abone olmayı, like atmayı, e, beğenmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşürüz arkadaşlar.